Merhaba, robot severler, konumuz O S G I. O S G I nedir? O S G I, Java için bir modül sistemidir. Modülerlik, karmaşık yazılım sistemlerini daha kolay geliştirmeyi, test etmeyi, dağıtmayı ve bakımını yapmayı sağlayan bir yaklaşımdır. O S G I, bu yaklaşımı Java uygulamalarına uygular. O S G I modülleri nasıl çalışır? O S G I modülleri, jar dosyalarına benzer şekilde paketlenir. Ancak, O S G I modülleri, jar dosyalarından farklı olarak, kendi özel classpath'lerine sahiptir. Bu da, modüllerin birbirinden bağımsız olarak yüklenmesine, kaldırılmasına, etkinleştirilmesine ve devre dışı bırakılmasına olanak tanır. O S G I modülleri arasındaki etkileşim nasıl sağlanır? O S G I modülleri birbirini servisler aracılığıyla bulur ve kullanır. Bir modül, bir servisi sağlayabilir veya bir servisi kullanabilir. Bir modül, ihtiyacı olan bir servisi bulursa, o servise bağlanır ve servisin sağladığı hizmetleri kullanır. O S G I'nin avantajları nelerdir? O S G I'nin başlıca avantajları şunlardır. Modülerlik. O S G I, karmaşık yazılım sistemlerini daha kolay geliştirmeyi, test etmeyi, dağıtmayı ve bakımını yapmayı sağlayan bir modülerlik yaklaşımı sağlar. Dinamiklik. O S G I modülleri, çalışma zamanında yüklenebilir, kaldırılabilir, etkinleştirilebilir ve devre dışı bırakılabilir. Bu, yazılım sistemlerinin esnekliğini ve uyarlanabilirliğini artırır. Bağımsızlık. O S G I modülleri, birbirinden bağımsız olarak geliştirilebilir ve dağıtılabilir. Bu, yazılım geliştirme sürecini daha verimli hale getirir. O S G I'nin dezavantajları nelerdir? O S G I'nin başlıca dezavantajları şunlardır. Karmaşıklık. O S G I, karmaşık bir sistemdir. O S G I ile çalışmak için, modüllerin nasıl oluşturulacağını, yükleneceğini, kaldırılacağını, etkinleştirileceğini ve devre dışı bırakılacağını anlamak gerekir. Performans. O S G I, geleneksel Java uygulamalarına göre daha fazla performans kaybına neden olabilir. O S G I örnekleri O S G I çeşitli uygulamalarda kullanılır. Örneğin, O S G I aşağıdakiler için kullanılabilir. I O T cihazları. O S G I, I O T cihazlarında kullanılan yazılım sistemlerini daha esnek ve uyarlanabilir hale getirmek için kullanılabilir. Mobil uygulamalar. O S G I, mobil uygulamalarda kullanılan yazılım sistemlerini daha verimli hale getirmek için kullanılabilir. Web uygulamaları. O S G I, web uygulamalarında kullanılan yazılım sistemlerini daha ölçeklenebilir hale getirmek için Kullanılabilir. O S G I teknik detayları. O S G I, bir dizi teknik özellik ve kavrama dayanır. Bu teknik özellikler ve kavramlar şunlardır. Bundle, O S G I modülleri, bundle adı verilen birimler halinde paketlenir. Bir bundle, bir jar dosyasına benzer şekilde paketlenir. Ancak kendi özel classpath'ine sahiptir. Service, O S G I modülleri, servisler aracılığıyla birbirini bulur ve kullanır. Bir servis, bir işlev veya özellik sağlar. Service Registry, O S G I, servislerin bir kaydını tutar. Bir modül, ihtiyaç duyduğu bir servisi bu kayda bakarak bulabilir. Dependency Management, O S G I, modüllerin bağımlılıklarını yönetmek için bir mekanizma sağlar. Bu mekanizma, modüllerin birbirine bağımlı olduğu durumlarda, modüllerin doğru sırada yüklenmesini sağlar. Sonuç O S G I, Java için bir modül sistemidir. Modülerlik, karmaşık yazılım sistemlerini daha kolay geliştirmeyi, test etmeyi, dağıtmayı ve bakımını yapmayı sağlayan bir yaklaşımdır. O S G I, bu yaklaşımı Java uygulamalarına uygular. O S G I, çeşitli uygulamalarda kullanılabilen güçlü ve esnek bir sistemdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.